Gibi bir şey.
Bey, bir şey söyleyeceğim. Siz şöyle bir şey mi söylediniz? Bir, birisi mesaj atmış. Sırf Atatürk'ün adını silmek için İstanbul'un yeni havaalanı yapıldı mı dediniz?
Ee, şöyle söyleyeyim.
Öyle dedi.
E, ben ben bu lafı söyledim.
Ben de kız...
Ben bu lafı bakın bakın ben bu lafı söyledim.
Ama bu biraz on milyon euro,
on milyon euro değil, çok daha fazla, on milyar olması <laughs> niye?
şey, milyar herhalde bilmiyorum.
on milyon euroya o, hava, o havalimanını yapamaz.
Milyar, milyar pardon.
E, bir kaldı ki hoca şey
Ben size, evet.
Niye bu
hayır
Paradan anlamam da.
kadar güzel bir havalimanına bu ülkenin kurucusunun adı verilmedi?
o şeydi.
Bunu sormak hakkımız değil mi Ahmet Bey?
Aynen. Yani daha büyük, daha güzel, onlara göre daha muhteşem, bana göre belki biraz müsriflik ülkemin bu döneminde.
Ben soruyorum. Evet.
Ama kendilerine göre işte gösterişten veya itibardan ekonomi olmaz diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Diyelim ki böyle bir şey yaptı. E adını da transfer edersiniz.
Hani niye bu ülkenin kurucusunun
Ben adının
Ya adının adının
ismi böylesine
keşke verilseydi.
konup konulmadığı
şaheser, güzel
Hocam,
ayrı bir
bir şeye verilmiyor?
hocam bak
tartışma.
Ben o cümleyi
Atatürk
Niye İstanbul
söyledim.
Havalimanı duruyor
Allah
Havalimanı? Niye,
Ben
yerinde ya. At
Allah.
niye?
o cümleyi söyledim ve sorumluyum. Yani bunu daha önce de söyledim.
Katılıyorum.
Ya
Hayır,
Yani bir
havaalanı nerede duruyor ya?
Atatürk Havalimanı yerinde duruyor da.
Hayır,
Abi o
Üstüne pistin
durmuyor.
değil.
Efendim
üstüne hastane
Bak
Durmuyor.
yaptılar.
Hadi Bey.
duruyor, isim de orada, fotoğrafları şimdi
Hayır, durmuyor.
Hadi
Öyle bir şey yok.
baktığımda.
Bey'e bir soru sorabilir miyim
Ya
Bir
Ahmet Bey?
hastane yaptılar pistte.
Ya hastane mecburiyetten yapıldı kardeşim.
fonksiyonu yok. Tamam. Tamam.
Hadi Bey.
Orası şu anda kargo e, uçaklarının indiği yer ya.
Bak çok basit bir soru soracağım.
Ya yapmayın
Tamam ama ama
Tamam, çok basit
Allah rızası
normal
bir soru
için.
Kargo
yolcu uçakları
soracağım.
Ya
uçakları iniyor oraya.
inmiyor yani. Aktif kullanılmıyor canım.
sevgili Hadi Bey, demagoji yapmayalım.
Ya bu demagojiyle
İstanbul
Atatürk
ne alakası var?
adı ne
Havalimanı
Demagoji siz yapıyorsunuz.
havalimanının?
bugün Air France oraya iniyor mu?
Ya İstanbul gibi, İstanbul.
Air France, Lufthansa oraya inebiliyor
Ya
Hayır,
mu?
Bedri Bey Allah
İnemiyor.
Türk Hava Yolları da inmiyor.
aşkına, yani bir
Türk Hava Yolları da inmiyor.
Ahmet Bey bir şey soru sorabilir miyim?
havaalanının adını
Bir tek
Tamam.
değiştirmek için
bir soru.
Evet.
milyarlarca dolar ya da euro harcamaya gerek yok.
Hadi Bey
Atatürk'ün adı milyarlarca dolar değil, trilyonlarca dolar getirseniz Atatürk'ün adını dengeleyemezsiniz.
Buna gerek yok. Bakın yeni A K P. Tamam, trilyonlarca doları Atatürk'ün ismini değiştirmek için yapılmaz ya.
bir şey soracağım.
Dengeleyemezsiniz.
Ya hayır efendim, öyle bir şey yok.
Ee, Hadi Bey.
Atatürk'ün adını silmeye meraklı insanlar için beş milyar, on milyar bir şey değildir o denemeleri için.
Ya bu siz hakikaten bakın yıllardır söylüyorsunuz, aynı şeyi tekrarlayıp duruyorsunuz.
Ama hiçbiri işe yaramaz. Çünkü hiç kimse Atatürk'ün adını sinsi adımlarla oradan kaldırdık. beş yıl sonra buradan kaldırdık.
Kim siliyor ya? Kim siliyor?
üç yıl sonra bu yapmayın.
Ya bu Atatürk Havalimanı orta yerde dururken yeni bir havalimanı yapılmış.
Biz saf değiliz. Hadi Bey, biz, biz saf değiliz.
Atatürk'ün ismini sildiler diyorsun.
Enayi değiliz. Bunların hepsini görüyoruz.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Hadi Bey'e bir sorum olabilir mi?
Millet.
Evet.
Bir, yani şöyle birbirine bağlantılı. Bakın bir, Fransa'nın en muhteşem, en gözde havalimanının ismi ne?
De Gaulle.
Charles de Gaulle.
Charles de Gaulle.
Evet.
Güzel. Ben de diyorum ki bak çok basit bir mantık.
De Gaulle Havaalanı.
Diyorum ki Türkiye, ben mesela şey düşünmüyorum. Ben hani güzel bir şey yapıldı. Zararlanacağız. Şu bu tamam. Ama bu kadar yapılan güzel, görkemli bir havalimanına hepimizin üzerinde ortaklaştığı bu ülkenin kurucusunun isminin verilmemesinin bana bir açıklaması olmalı.
Ben
İki, iki hemen vereceksiniz. İki, bak izliyorum. Bugüne kadar Anadolu'da yanlış şey yapıyor. Yani yirmiye yakın İsmi Atatürk olan stat yıkılıp yenisi yapıldı.
Aynen.
Hemen hemen hiçbirinin ismi tekrar Atatürk olmadı. E şimdi ben ya deyin ki bana ya hocam sen iyice paranoyak olmuşsun. E ben de diyorum ki bunları bana bir izah edin.
Ümit Bey, bunlar tesadüf.
Niye yıkılmış Atatürk stadı yeniden yapılmış?
Hocam ben
Ümit Bey, bunlar tesadüf.
Niye Atatürk stadı?
Aşk olsunuz.
Yani, yani
Tabii ki tesadüf bunlar.
hocam
hadi beyciğim.
Şimdi bir, bir, bir cümle söyleyeceğim.
Bir cevap versin ama.
Yani
Hayır, bir
hocam
Atatürk'le uğraşmayalım diyorum ben ya.
ona da cevap versin. Mesela siz diyorsunuz ki e, andımızdaki itiraz, andımızdaki itiraz daha çok bu ne, ne mutlu Türk'üm diyene e, Türk e, işte etnik konusuna diyorsunuz.
Yapmayalım bunu. Bu ülkenin kurucusu ya.
Ko, itiraz Atatürk'e değil e, dediniz galiba.
Ay şunu dedim.
E,
Şu, bir dakika.
Ona da var itiraz da.
e buyurun. Evet, bir
Var
Yani
saniye, bir saniye, bir saniye, evet.
muhakkak. Ona da itiraz ed...
ama da daha geride.
Bir dakika. Ona da daha e, ona da itirazlar var ama bu değişim ve andımız tartışmalarını doğuran esas paradigma bu etnik meseleydi. Onu, onu söylemeye çalıştım.
Doğrudur.
Yani o motive motive eden esas unsur o değildi.
Yoksa ama ama Atatürk'ün ruhuna Fatiha okumaktan e, veya adını anmaktan imtina eden Diyanet İşleri Başkanları ortalıktayken şimdi e, Atatürk adına itiraz eden yok filan demeyelim. Maalesef Atatürk'ün adını silmek isteyenler arasında kurucusu olduğu Diyanet'in de e, maalesef başkanları var. E, evet.
Yani ona ona bir şey demiyorum. Diyanet İşleri Başkanı adına konuşacak değilim ama ben
Yok, kendi adına o konuşuyor zaten.
muhakkak ben kendi sözümü bir daha izah edeyim. Bu e, hatırlarsınız ya, bunun esas motivasyon kaynağı bu tartışmanın, andımız tartışmasının etnik meseleydi. Öyle değil miydi Ümit Hoca?
Tabii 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 öyleydi, öyleydi,
Şimdi,
Yani yani
öyleydi.
Tabii
Hayır, ben, ben
şimdi
ben
de yani baskı da var
hayır etnik olduğuna
yanlış mı hatırlıyorum?
ama ama bir şey
katılmıyorum. Şey de vardı,
dünyada
unutmayalım.
siya, İslamcılar da vardı. Siyasal İslamcılar ve etnikçiler.
Ama Ahmet Bey şunu unutmayalım. Et, yani ne mutlu Türk'üm demekten rahatsız olanların çok büyük bir bölümü, çünkü bu birleşik bir kepek durumu, çok büyük bir bölümü Atatürk'ten de rahatsız olur. Onu da söyleyeyim.
Onu bilmem. Evet, o, evet olabilir.
Yani
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
şimdi dünyada yüz seksen yüz doksan civarı ülke var.
tabii tabii ben, ben, ben net biliyorum.
Halbuki mikro ırklara baktığımız zaman belki iki bin dört yüz tane mikro ırk var dünyanın değişik yerlerinde. Her ırk ben devlet olmak istiyorum, ben şurada kurucuyum, ben burada kurucuyum, tarihe bakın üç yüz yıl önce bu yaşandı, beş yüz yıl dediği zaman ben mesela sınır geçmekten nefret eden bir insanım. Vize almaktan nefret eden bir insanım. Bütün bunları felsefi olarak maalesef reddediyorum ben. Felsefi olarak. E şimdi siz buradan Danimarka'ya gidene kadar diyelim arabayla ve feribotlarla vesaire siz diyelim e, on iki sınır geçeceğinize e, üç yüz elli sınır geçseniz dünya daha mı güzel bir yer olacak?
Böyle e, küçük e, herkesin kafasına göre ben şurada devlet sayılırım, ben...
Ya bana bana soruyorsanız sınırlar kalksın.
Evet, tamam. Dolayısıyla kalkıp ben şurada kurucu unsurdum, ben bugüne kadar devlet yapmadım ama şimdi şöyle yapayım diye. Efendim ben orada kurucuydum. İyi, iyi de o, o kadar başka e, değerli e, etnik köken de vardı. Konu burada adet de değil. Onlara ne kadar saygı duyuyorsak sana da o kadar duyacağız. Kendimize de o kadar duyuyoruz. Ve zaten ne konuştuk? Bütün ırklar zaten bu melting pot dediğimiz e, eriyen kasede bunlar zaten herkesin kökeninde on on beş farklı etnik köken var. Herkesin e, değerli e, Kürt kökenli vatandaşlarımız e, Lazlarla da evren, e, evleniyor, efendim Türklerle de evleniyor, Arnavutlarla da evleniyor ve zaten daha çok Güneydoğu'da değil e, aramızda yaşıyorlar. Bodrum'da, İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da böyle bir konu yok. Bu sahte bir konu. Emperyalizmin gündemimize zorla soktuğu bir e, bir yöntem.
Bu havaalanı ismiyle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi şöyle bir bilgi var. Ee, bir uluslararası havacılık kuralı. Sebebi hangi, e, ne olursa olsun, uluslararası havacılık kuralı gereği bir havalimanı her ne sebep olursa olsun, deprem de dahil buna, yıkılıp aynı yere yapılsa bile eski ismiyle anılamıyor.
Evet.
Haliyle yeni havalimanına da Atatürk Havalimanı adı konamayacak. Bu şey tartışması olduğu zaman yapılmış teknik bir açıklama.
Evet.
Hani adı ne olacak, ne olmalı falan diye.
E, bu, bunun yanıtı var. Bunun yanıtı var. Gazi Mustafa Kemal Havalimanı dersiniz.
Tamam mı? Yani dolayısıyla bu.
Bunun yanıtını biz o, o dönem çok verdik.
Evet, yani bu, bu bunu bir saptayalım da yani bu bu yani.
Gazi Mustafa Kemal Havalimanı dersiniz, aşarsınız bu sorunu.
Ankara'da da mesela Atatürk Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi vardı.
Arzu varsa, bir sorunu aşmak isteyen arzu varsa bunun sonucu vardır, çözümü vardır.
Yıktılar. E, şehir hastanesi yaptılar mesela. Oraya da e, Atatürk Şehir Hastanesi diyebilirler.
Hocam yetersiz gerekçe.
Arkadaşlar, arkadaşlar Atatürk Atatürk Havalimanı bu akşam beraber çıkalım, gidelim orada kargo uçaklarının indiği bir alan haline getirildi.
Yetersiz bakiye gibi yetersiz gerekçe. Beni tatmin etmiyor.
Ya ne güzel siz,
Tekrar söylüyorum, Atatürk Havalimanı'nın ismi orada duruyor.
Ya tamam duruyor da at
Ben burada yetkililere de sordum.
ya kullanılmayan bir tabela olarak duruyorsa ne işimize yarıyor?
Değil. Efendim kargo uçakları iniyor. Uçak havalimanı yerinde duruyor.
daha daha büyüğüne verilseydi sevgili daha daha büyüğüne verilseydi, en göster Türkiye'nin en güzel havaalanına verilseydi.
İki, A K M ile ilgili söylüyorsunuz. Bakın. Ya bir şey okudu arkadaşım. Atatürk Havalimanı var burada diyor ya.
Ama ben ona yanıt verdim.
Yani bu ya büyük yere bakın, Atatürk'ün ismini daha büyük yere, daha büyük yere koymanın bir anlamı yok.
Niye?
Atatürk'ü buraya yazacaksınız.
E
Oraya bak.
Atatürk'ü oraya var zaten
her ikisi de olsun canım.
Bur, bur,
ya.
Hem burada
buraya da yazacaksın zaten.
Yani ya
olsun hem orada olsun.
Burada zaten yazacak. Ama
ben bir şey söyleyeceğim.
Ne, ne zararı var?
burada yazmıyor. Burada yazmayınca olanları da kaldırıyorsun.
Sevgili Hadi Bey, bu
Tamam,
Hadi Bey, hem
tesadüf değil.
olanlardan siz önce bakın tekrar Atatürk'ün partisi olan C H P'nin İstanbul İl Başkanı'nı bunlar
burada olsun hem orada olsun. Yapmayın.
Oo,
arayın.
Ya.
Tamam.
yapmayın ya. Ya bu kadar kolay kaçış kullanmayın, yapmayın.
Bunu hiç, hiç boşu boşuna konuşmayın. Ben bir şey daha söyleyeceğim. A K, e, A K M'nin adı değişiyor. Ben burada Turizm Bakanlığı e, Yetkililerine sordum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği şey şu. Orası, orada opera binası da olacak. Artık böyle Atatürk Kültür Merkezi deme, demeyeceğiz ifadesi Cumhurbaşkanlığı sayfasında da yeni, daha yeni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni yeni Atatürk Kültür Merkezi'nde incelemelerde bulundu diye şey yapmış.
Hiç inandırıcılığı yok Hadi Bey.
Cevap, cevap.
İsim değişikliği yok, bekleyin ya.
İnşallah, inşallah bu tepkilerimiz sevgili Hadi Bey, inşallah bu tepkilerimiz gereken nabzı vermiştir.
Bunu geçmişte Cumhurbaşkanı söyledi.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanı Atatürk Kültür Merkezi'nin adını değiştirmeye gerek olmadığını.
O zaman şöyle olacak.
Biz de kendisine
İnşallah,
Ha, ha bir dakika.
teşekkür ederiz.
inşallah bunu yapar, biz de kendisini alkışlarız.
Bedri o, Bedri o zaman şöyle bir sonuç çıkacak. Yani eğer Atatürk ismini e, devam ettirirse e, diyeceksiniz ki ya biz tepki gösterdik, bak işte etkili oldu.
Hayır, bu iyi bir şey. Demokraside <laughs> hiç öyle bir şey
Tabii.
Bakın,
yok. De-
Kesinlikle.
Hayır.
demokraside halkın nabzını dinlemek esastır.
Hayır hayır. Belki gerçekten de öyle bir kaldırma
bakın
Ama ama o
niyetleri yoktu. Ya bilmiyoruz
e, Ahmet Bey,
zaman o demeçler niye
ki.
bakın balık hiçbir yere Atatürk'ün resim ismini vermiyorlar.
yansıdı basına öyle?
Balıkesir'de yapılan tesise Gazi Mustafa Kemal Atatürk Yaşam Kompleksi ve Yüzme Havuzu adı verilmiş. Yani Balıkesir'de yani bir kompleks yapılmış.
Hangi, kim, neresi? Veriliyordur mutlaka canım öyle.
Beş bakan açılış yapmış. Ya AK Parti belediyenin olduğu bir ilde bu kadar ya bu kadar insanlara Atatürk'e karşı
Ya Ümit, sevgili Ümit'ciğim, niye şikayet ediyorsun? Yani havalimanından, kültür merkezinden yirmi tane staddan almışız, bir yüzme havuzuna vermişiz. Hepsi eşit.
Hadi Beyciğim, hem burada olsun, ben katılıyorum.
ya bu bunlar bunlardan ekmek.
Burada, hem burada olsun ve önceliklidir bu ikisi. Ama ne olur bu ülkenin kurucusu ve bakın gerçekten dünyada eşi benzeri olmayan bir liderden bahsediyoruz. Bizim haricimizde herkes daha iyi tanıyor ve bunu teslim ediyor. Ya ne olur yaptığınız en iyi. Ben iddia ediyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı, canım ne demek, olur mu öyle şey? Elbette ki bu tesisin adı Atatürk olacaktır deseydi ne olurdu?
Bakın Ümit Hocam, Ümit Hocam statlardan
Yani müthiş bir şey olurdu ya. İşte iç cephe o zaman olur işte.
Ümit Hocam stat Ümit Hocam Ümit Hocam statlardan bahsettiniz.
O zaman iç cephe olur. Bu ülkenin kurucusuyla boğuşmazsanız, efendim tabii neden?
Ümit Hocam statlardan bahsettiniz. Sevgili e, e, abim Fenerbahçelidir, iyi Fenerbahçeli.
Statlardan.
Fenerbahçe Stadyumu'nun adı Ülker Stadyumuydu. Geç, hala Saraçoğlu.
Saraçoğlu Stadyumu'dur. E, o, o şu anda e, es, kuruluş adı.
Aslında o. Galatasaray Ali Sami Yen Stadı'ydı. Ali Sami Yen Stadı'ydı. Türk Telekom Stadı oldu.
Hayır,
Buralarda
Ama bunlar sponsorlukla
yanlış. Ben Galatasaraylıyım.
bir dakika. Ben de onu
alakalı konular.
Türk Telekom Spor Kompleksi Ali Sami Yen Stadı.
söyleyeceğim. Ben de onu söyleyeceğim. Bakın, bakın.
Halen adı Ali Sami Yen.
Bakın bazı stadyumlarda, bazı stadyumlarda
Eskiden de adı Ali Sami Yen'di.
Yani Atatürk.
Bir açıklasın ama bir anlayalım.
sponsorluklar adı altında değişim oluyor.
Ben anlamıyorum ne demek istediğini. Ne, ne?
Nasıl? Değişiyor, sponsoru değişiyor. Ya Ali Sami Yen ismi değiştirilir mi?
Hayır. Yani statlardaki Atatürk isminin değişmesini bu sponsorlara mı bağlıyoruz?
Ya bu ülkenin kurucusunun ismi değişemez Hadi Bey.
Bilmiyorum, neresi değişti bilmiyorum. Yani onu bilmiyorum. Onu
Bu ülkenin kurucusunun,
Anadolu'daki Anadolu'daki statlar.
onu bilmiyorum. Anadolu'daki hangi stadyum değişti bilmiyorum.
banisinin ismi değişmesin.
Ya değişmesin. Bu ülkenin kurucusunun ismi değişmesin. Ya her şeyimiz bitti de Atatürk'ün ismiyle, Lozan'la, onunla, bununla uğraşmaya mı kaldık?
Onu o kulübün başkanına söyleyin efendim.
Hangi kulübün ya?
Ya kulüp yapıyor ya kulüp.
Ya kimi kime söyleyelim anlamadım.
Yok. Anadolu'daki Anadolu'daki statla Anadolu'daki statları Spor Bakanlığı yapıyor.
Hangisi değişti?
Gençlik ve Spor Bakanlığı.
Ya hangi stadyum değişti?
Ya mes ya bilmiyorum. Mesela Çorum stadı belki, bilmiyorum.
Siz neyi tartışıyorsunuz abi şu anda?
Ben de bilmiyorum.
Bir stadyumun adı
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Vallahi ben anlamıyorum. Neyi
ben de
Yani.
tartışıyorsunuz?
anlamıyorum yani bir Atatürk'ün adını stadyumdan kaldırmışlar.
Evet.
Hangi stadyum?
Peki ben size bunun bir dahaki programda listesini getireceğim.
Peki.
Son yirmi yılda ismi Atatürk olan birçok stat yıkıldı.
Bakın Ahmet Bey, bak bizim bir, bütün, evet.
Yapılan yenisinin ismine de o konulmadı.
Şimdi
Ya bakın ben meseleyi şekliye almıyorum. Yani bu böyle yani basit bir şey.
Ama şekilde kaldık.
kaldık bu şekilde bak, bak, bak şimdi.
Ama bu şekil değil işte. Bu şekil değil.
Öz, Ümit Hoca çok,
Bakın zamanında adam milletvekili Avrupa Parlamentosu'nda hangi
Ve ne yapayım?
vallahi evet maşallah yani.
hangi hakla ve hadle siz çok şeysiniz, Atatürk'ün resimlerini kamu
Bir de stüdyoda olsaymış hocam. Vallahi.
Şimdi
kuruluşlarından indirin deme hakkını ve haddini nasıl buldu kendinde?
şimdi bakın.
Basit işler değil bunlar.
Şimdi bakın bu ülke uzun yıllardır mesela bu konular gündeme geldiğinde iki ay yaş sözünden de bahsediyor. Yani demek ki ortada bir Atatürk'e karşı, Atatürk'e karşı belki herkesin aynı şekilde bakmadığını görüyoruz.
Ya onun için söylemediğini söyledi ya. Aa.
İki, onun için söylemedi mi?
Do e, a, pe,
Hayır, öyle kendi açıklama yaptı ya.
Erdoğan mı?
Evet, o dönemin hükümet sözcüsü de Cumhurbaşkanı,
Ne dedi?
e, kimin hakkındaymış?
Başbakanın e, bunun için söylemediğine dair açıklama yaptı.
E, hayır, şimdi peki bir dakika, siz kimin hakkında söylemiş? O andaki bir, bir tekel bayi hakkında mı? Ben anlamadım.
Yok, seksen iki Anayasası'nın e, hazırlanmasına katkıda bulunan iki kişiden mi bahsediyordu?
Peki.
Bu şey ismi değişen Atatürk ismi değişen statları birkaç tanesini söyleyeyim mi?
Öyle bir şey hatırlıyorum ben de.
Evet.
Şimdi
Yani bilmiyorum, Hadi Bey'le tartışmaya <laughs> girmek istiyorsanız buyurun.
tamam hadi bir Bursa Bursa Atatürk Bursa Atatürk.
Yani hep yanlış anlaşılırlar e, sevgili Yaşar Bey.
Ya ben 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 bir, bir şey söyleyeyim ne olur.
Hep yanlış anlaşılırlar.
Yani bu saygı duyarım bu hassasiyetlere. Yeni havalimanının adı Atatürk teknik olarak konulamıyorsa e, yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk konulabilirdi. Bütün bunlara hiçbir şey söylemiyorum.
Tarih kitapları değişiyor.
Bakın bu bizim, bu bizim.
Nişanlardan Atatürk resmi çıkıyor. Yani bir tane değil otuz tane şey say, kırk tane şey sayıyoruz.
Şu cümleyi size bak bu bu hassasiyetiniz, bu hassasiyetiniz sizin şu cümleyi kurdurmamalı. Bu, bu mantıklı değil. Atatürk'ün ismini değiştirmek için yeni havalimanı kurdular. Böyle cümle kurmayın.
Evet, ben kuruyorum.
Bu, bu doğru değil. Bu doğru değil.
Yaşar Bey kuruyorum.
Bu rasyonel değil, akıl dışı bir şey aslında, biliyor musunuz?
Yaşar Bey kuruyorum.
Bir şey daha söylüyorum. Bak bir dakika. Biz yıllardır bunların içinde debeleniyoruz. Neyi kaçırıyoruz biliyor musunuz? Özü kaçırıyoruz. Etiketler ayrıştırır, unutmayın. Öz birleştirir. Tamam? Ben şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhunu, davranışını yaşasaydı nasıl davranırdı diye bir soru sorduğumda Bir yığın olay yaşadık etrafımızda. on beş Temmuz'u yaşadık. Ardından gelen çullanmaları hala görüyoruz. Bir terör örgütünün e, kolu kanadı, siyasi ayağı içeride etkin. E, dışarıda e, hala o terör e, şeyi ısrarı devam ediyor. Doğu Akdeniz'de bir mücadelenin içindeyiz. Bütün buralarda da buraya kadar hepsini saygıyla dinledim. Devam ettirin şimdi. Aynı hassasiyeti devam ettirin. Buralarda o zaman e, hangi e, noktalarda Atatürk yaşasaydı tavır alırdı? on beş Temmuz sonrası süreçte kontrollü darbe der miydi? P K K P Y D meselesinde P Y D'yi ayrıştırma çabasına girer miydi? Doğu Akdeniz'deki bugün bak Mısır yakınlaşmaya çalışıyorsa kendi milletinin çıkarını zedeleyecek düzeyde otuz bin e, kilometre kareliktir deniz yetki alanı. Libya ile yapılan anlaşmanın denge değiştirmesinin sonucudur bu. Bunu bekliyorduk. Or- or- oraya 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 gidecek olan askeri desteğe red oyu verir miydi acaba?
Yaşar Bey ben
Bunlar
Yaşar Bey ben ben on beş Temmuz'a ben ben hiçbir zaman tiyatro demedim.
bunlara bakacaksınız. Ya da e, Ümit Ümit yok sizin için söylemiyorum.
Hiçbir zaman kontrollü darbe demedim.
Buralarda da yapacaksınız sorgulamanızı.
Tersini söyledim. Evet.
Şimdi Ümit Bey takip etmiştir onu herhalde. Çünkü hani Fransa örneğini çok verdi. Bunu da hep her hatırlatıyorum. Le Monde'un şeyiydi. E, manşete çıkarmıştı. yüz yıl önce Atatürk'ün yaptığını bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan yapıyor. Emperyalizme karşı direniyor, mücadele veriyor.
Le Monde mu yapmış?
Evet.
Şimdi e, şimdi bir dakika. Yani e, B O P eş başkanı olarak e, bir siyasi e, iktidar kendini tanımladığı zaman e, efendim?
Bu söylediğimi reddediyor musunuz? Bu, bu mücadeleyi vermediğini mi düşünüyorsun?
Ay, ben, ben size bir soru sordum.
Hayır, bunu
Ben
Yani e, Büyük
söylüyorum.
ben vermedi ben vermediğini düşünüyorum.
Orta Doğu Projesi'nin
Ben
E tamam, onu
eş başkanı
vermediğini
açalım konuşalım o zaman.
mı Atatürk'le kıyaslamayın bu bağlamda lütfen.
Bunu aç, açıp konuşalım. Bunu açıp konuşalım. Yani
yüz yıl önceki yüz yıl önceki Atatürk'ün verdiği milli mücadeleyi bugün Erdoğan veriyor diyorsun.
milli mücadele, emperyalizme karşı mücadeleyi veriyor ve direniyor.
Emperyalizme. Ben ben öyle düşünmüyorum.
Buna, bu, bunu Fransızlar böyle bakıyor.
Yani
Tamam.
Ha, Fransızlar öyle bakıyor.
şimdi bakın em,
Onlar Fransız
Ben de öyle bakıyorum. Aa, ben de öyle bakıyorum.
şimdi bakın
onlar Fransız olduğu
Ben de öyle bakıyorum.
emperyalizme
için zaten öyle bakıyor
Tamam.
karşı emperyalizme karşı mücadele falan evet.
olabilirler.
Bunlar biraz büyük laflar da mesela siz şimdi e, e, diyelim e, Biden'dan e, telefon geldi gelmedi beklentisiyle emperyalizme karşı e, mücadele her zaman örtüşmez.
Bak onu da onu da netleştirelim. Bizim üç konu Türk-Amerikan ilişkilerinde dört konu, üçü üç D diyorum, bir K diyorum. FETÖ'ye verdikleri destek, P K K'ya verdikleri, bak e, güzel, e, P K K P Y D'ye verdikleri destek.
üç D bizim yeni tüzüğün adı, üç D, D üç.
Üçüncüsü de Doğu Akdeniz'de e, bizim e, aleyhimize Yunanistan tezlerine verdikleri destek. K'da S dört yüz bahanesiyle aslında milli teknoloji hamlemize vurmak istedikleri köstek. Şimdi bu dört alanın üreticisi biz değiliz. Bu sorunu üreten onlar. Yani Amerikan emperyalizmi. Tamam mı? Eğer bu konuda direnci kırılırsa, Bu konuda geri adım atarsa. Ya ne yapalım yani? Bu kadar uğraştık FETÖ'yle mücadelede. Ama geldiğimiz noktada bu efendileri bunun küresel ağı diri kalsın diyorlar. Biz de artık elimizi bu konuda çok fazla ileri götürmeyeceğiz derse. P K K P'ye de bu kadar uğraştık, bu kadar mücadele ettik. Diplomasiyi de devreye soktuk.
kırk yıldır P K K ile P K K ile kırk yıldır mücadele ediliyor hocam.
Kardeşim yok yani yapacak, dur sözümü kesme. Sonuçta sonuçta e, buyurun burada bir projeniz var yapın ama sonuçta çok da bize dokunmayın derse. Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan Stratejisi belirledik ama yani bunları biz yani çok böyle e, iddialı olmayabiliriz ama herhalde bizi gözetirsiniz. Bizi Akdeniz körfezine hapsetmezsiniz ama e, şey sizde, yetki sizde, irade sizde, buyurun yapın derse. Milli savunma sanayi rahatsız oluyorsunuz. Bir rotaya girdik. Bir tarih tezinin içindeyiz. Ya yavaş yavaş bunu biz köreltiriz. Daha fazla boyumuzu aşmayız. İleriye gitmeliyiz derse. O zaman, o zaman ben yeri göğü inletmek bu milletin hakkıdır.
Yaşar Bey.
Bir şey daha uğraşın. Savaşacak haliniz yok. Önüne bunları koyacak. Kardeşim diyecek ki bunlar, bunlar da sen Amerikan başkanı olarak neredesin? Geri adım at.
Yaşar Bey,
Sen
Evet Bedri Bey.
şu detayı söylemek istiyorum.
müttefiksen, müttefiksen müttefikliğin gereğini yap. Bunları hatırlatsın.
Bakın, bakın.
Bir sakınca yok ki.
Ben Erdoğan'ın evet.
Çay da içsin, çorba da içsin, sürekli telefonla da arasın.
Bir, bir
Israrla gitsin
Ay,
itiraz, neye itiraz?
üstüne.
tek bir cümle söyleyeceğim size.
Evet.
Ee, sonra e, bir şey söylemek istiyordu Şaban Bey.
Hı hı.
Ona bakacağım. Yalnız tek bir cümle söyleyeceğim. Ee, Sayın Erdoğan'ın doğru gör, yaptığını gördüğüm ben e, hamlelerin illa hiçbirini doğru demem gibi hiçbir e, kaydım kuydum yok, olamaz.
Yok ben sizin için söylemedim. Yani genel bir fikir konuşuyoruz burada.
E, e, örneğin ne bileyim e, e, Ermeni soykırım iddialarına karşı Los Angeles'ta elçiliğimize e, saldırılar e, veya e, bu konuda Türkiye'nin arşivleri açalım, e, bir şekilde barışı bulalım şeklinde e, Sayın Erdoğan'ın yaptığı e, çağrılar, e, bundan özellikle kaç, on on iki yıl önce mi e, o civarda.
Bilmiyorum yani.
İşte örnek, tamamen desteklediğimiz konular. Yani illa bir şeyi Sayın Erdoğan söylüyorsa biz doğrudan karşı çıkıyoruz diye bir şey yok.
Güzel, güzel, güzel.